And I think it's Fethullah Gülen's intent to see Islam without diluting anything which has given Islam its identity, its strengths, its forms of worship, but at the same time seeing it as a religion amongst other world religions.
Bence Fethullah Gülen de İslam'ı seyrelmeden, yoğunluğu azalmadan, kimliği, güçlü tarafları ve ibadet şekilleri değişmeden, dünya dinleri arasında bir din olarak görmek istiyor.
Let me say, from my own perspective, that religions traditionally and historically, it does not discriminate according to faith, does not discriminate according to nationality or according to belief. We were in a tour. My name, what my mother gave me, is Donald Beecher, and I am currently a professor of English literature at Carleton University here in Ottawa.
Annemin verdiği ismim Donald Beecher. Ottawa Carleton Üniversitesi'nde İngiliz Edebiyatı profesörüyüm. Uzmanlık alanım Rönesans dönemi edebiyatı.
And I specialize in literature from the Renaissance period.
Derslerde ünlü yazar Shakespeare'le o dönemin diğer yazarlarını anlatıyorum.
Authors around our most famous author, Shakespeare, and not only do I teach Shakespeare, but I also teach other literatures of the period in relationship to continental literature, history of ideas.
Sadece Shakespeare'in oyunları değil, dönemin diğer edebi eserleri hakkında da eğitim veriyorum. Rönesans'ın başladığı topraklarda edebiyat ve düşünce tarihi üzerine çalışıyorum.
Here I am a little reticent to get into too much philosophical speculation, but Islam is a perplexing phenomenon to the Western world right now because it has so many different elements to it and within it.
Çok fazla felsefi spekülasyona girmek istemiyorum. Ancak günümüzde İslam, Batı dünyası için şaşkınlık verici bir fenomen. Çünkü çok fazla bileşeni var. İslam'ı oluşturan çok fazla parça var.
And I think that it is Fethullah Gülen's vision to present Islam as a religion which is moving into the modern world and is seeing itself on an international basis as a religion amongst religions, which is open to dialogue with other religions and will make a part of its own perspective on the world the global village, the whole entire world in which we live.
Fethullah Gülen'in vizyonu, İslam'ı modern dünyayla uyumlu, uluslararası temellerde konumlanmış bir din olarak sunmak diye düşünüyorum. İslam, diğer dinlerle diyaloğa açık, dünyaya, yani küresel köyümüze, kendi bakış açısını geliştirebilmiş bir din. İçinde yaşadığımız tüm dünyadan bahsediyorum.
I'm a little reticent to say
Kendi bakış açıma göre söyleyeyim, dinler geleneksel ve tarihi olarak biraz kabile düzenine sahip.
from my own perspective that religions traditionally and historically have been tribal. They have been jealous religions.
Hep kıskanç dinler olmuşlar.
In Hebrew scriptures, we are told that God is a jealous God and that his peoples must worship only him and only this God.
İbrani eserlerde Tanrı'nın kıskanç bir Tanrı olduğu ve kullarının sadece kendisine, sadece bu Tanrı'ya tapmasını istediği söylenir.
And religions are of this nature.
Ve dinler genel olarak hep benzer bir tabiata sahiptir.
They are self-defining, they are closed, they are garrisons, and they create I-thou relationships in the world.
Kendi kendilerini tanımlarlar, kapalı yapılardır, garnizon gibidirler. Dünyayla ben-o ilişkileri kurarlar.
They create us and them.
Biz ve onlar derler.
And It is a question of loyalty, fidelity, of faith and
Ve bu bir sadakat, vefa veya iman konusudur.
so it has only been in the most recent of years that world religions on all fronts, Christianity included, is beginning to look at the world in relationship to they and us, but they as part of us at the same time.
Bu sebeplerden dolayı ancak bu son senelerde dünya dinleri, Hristiyanlık dahil tüm cephelerde dünyaya onlar ve biz diyerek ama onları da bizim bir parçamız olarak görmeye başladı. Temel değerlerinde aslında aynı şeyleri istediklerini görmeye başladılar.
That what they aspire for, they aspire to in their fundamental values are similar to the things that we aspire to in our fundamental values.
Dinlerin isteklerinin temelde birbirine çok benzediğini anladılar.
That there is room now for dialogue between us, rather than this continual establishment of us having the only right God, they having God's error.
Bu sayede şu an aramızda diyaloğa yer var. Bu süregelen kapalı biz anlayışını ve her dinin tanrısının kendi mensuplarınca doğru görüldüğü, diğer tanrıların hatalı, kusurlu olduğunu düşünmeyi bıraktılar.
And this is wonderful progress. This takes vision. And I think it's Fethullah Gülen's intent to see Islam without diluting anything which has given Islam its identity, its strengths, its forms of worship, but at the same time seeing it as a world among the other world religions.
Bu harika bir süreç ve bunu yapabilmek için bir vizyon sahibi olmalısınız. Bence Fethullah Gülen de İslam'ı seyrelmeden, yoğunluğu azalmadan, kimliği, güçlü tarafları ve ibadet şekilleri değişmeden dünya dinleri arasında bir din olarak görmek istiyor.
Relief organizations have been developed in most Western European countries.
Yardım kuruluşları birçok Batı toplumunda, Avrupalı toplumlarda bulunuyor.
Certainly the United States and Canada like to see themselves as world players in times of disaster, in times of tsunamis and hurricanes, in times of earthquakes, sicknesses and diseases which affect various regions of the world.
Tabii Amerika ve Kanada böyle afet zamanlarında kendilerini dünya oyuncusu olarak görmeyi sever. Tsunami, kasırga, deprem, hastalıklar ve bunlar gibi dünyanın farklı yerlerini etkileyen felaketlerde öne çıkmayı severler.
And it is another form of recognition on Fethullah Gülen's part and on the part of the Hizmet movement that in terms of disasters, we are all part of a single humanity and we all suffer alike and we all depend upon each other for relief.
Hizmet Hareketi ve Sayın Fethullah Gülen için de bu gibi durumlar çok önemli. Böyle felaket zamanlarında tüm dünya olarak tek bir insanlığın parçası olduğumuzu hatırlıyoruz.
And so I think one of the wonderful ideas which has arisen out of the Hizmet movement is the organization known as Kimse Yok Mu.
Hepimiz benzer acılar yaşayabiliyoruz. Yardıma ihtiyaç duyduğumuzda hepimiz birbirimize güvenmek durumundayız. Bu yüzden Hizmet Hareketi'nden doğmuş en önemli organizasyonun bir yardım kuruluşu olan Kimse Yok mu olduğunu düşünüyorum.
And this organization functions on the basis of an internationalism that does not discriminate according to faith, does not discriminate according to nationality or according to beliefs.
Ve bu organizasyon din ayrımcılığı, milliyet ayrımcılığı veya inanç ayrımcılığı yapmadan uluslararası bir temelde sürdürüyor faaliyetlerini.
It simply serves in relationship to need and recognizes that fundamental aspect of disaster zones, that these are communities who are affected by need.
Sadece ihtiyaca göre hizmet sunuyor. Afet alanlarının en temel yönünün afetten etkilenmiş insanlara yardım edebilmek olduğunun farkındalar.
And this particular movement has developed a great deal of sophistication and has amassed a significant amount of resources which it has disseminated around the world on the basis of need and on the basis of disaster zones.
Hareket büyük bir derinliğe sahip ve ciddi kaynakları var. İhtiyaç ve afet bölgelerini temel alarak tüm dünyaya yayılmış durumdalar. Bu da sadece Hizmet Hareketi'nin değil, aynı zamanda Türkiye'nin de insani ihtiyaçlar konusunda sivil, insani sorumluluk alarak, Batı'da diğer ülkelerin de yaptığı gibi dünya oyuncusu olmak istediğini gösteriyor.
And this is a way of showing not only that the Hizmet movement, but that Turkey in general wants to become a world player in that sort of civic responsibility, humanitarian responsibility that has been manifested by other countries, particularly in the West.
Yani bence bu son derece kayda değer bir katkı. Ve
So I think That is a remarkable contribution, and I think, again, revelatory of an international spirit.
Bu, uluslararası bir ruhun ortaya çıkışını gösteriyor.
This, I think, is probably one of the most unassailable aspects of the Hizmet movement.
Bence insani yardım faaliyetleri, Hizmet Hareketi'nin en küçümsenemez yönlerinden biri.
There really is nothing at all that I can imagine anyone from any perspective who could conceivably criticize about such organizations as the Movement, for example.
Örneğin Kimse Yok Mu gibi bir yardım organizasyonunun herhangi bir bakış açısına sahip herhangi biri tarafından eleştirilebileceğini gerçekten hayal bile edemiyorum.
This is the organization which you were young referring as the Hizmet Movement organization, which functions in many, many, many places around the world in terms of aid to those who are in disaster zones, who are in zones which have been stricken by earthquakes, stricken by tsunamis and hurricanes.
Bu kuruluş için temelde Hizmet Hareketi'nin yardım kuruluşu diyebiliriz. Dünyanın birçok yerinde afet bölgelerindekilere yardım edebilmek için faaliyette. Depremler yaşamış bölgelerde onlar var. Tsunami ve kasırga yaşamış bölgelerde de onlar var.
And this strikes me as one of the elements of the movement which is amongst the most laudable, that it has
Bu bana Hizmet Hareketi'nin en övgüye layık taraflarından biri gibi geliyor. İnsanların tecrübelerini
viewed the common experiences of humanity in a way that goes beyond politics, goes beyond faiths, and simply sees the common human needs and has responded to it in a number of very important material ways,
gündelik siyasi çekişmelerden, inançlardan uzak bir şekilde ele alıyor. Sadece insanların ihtiyaçlarını gözetiyor ve yiyeceklerle, ilaçlarla, deprem bölgelerinde enkaz altında kalanları arayabilecek teknik ekipmanlarla, birçok şekilde maddi yardımlarda bulunuyorlar.
with food, with medical supplies, with earthquake equipment that has aided them in finding victims of earthquakes. In fact,
Hatta İstanbul'a en son gittiğimde Kimse Yok Mu Derneği'nde bir tura katılmıştık.
on my most recent trip to Istanbul, we were given a tour of
Ve dernekte bir deprem simülatörü vardı.
the Kimse center there, and one of the features of the center was an earthquake simulator.
Bir düzeneğin üstüne konmuş büyük bir oda gibiydi.
And this simulator was like a large room on a trailer, and you could actually go into this space and experience what a number 7 on the Richter scale earthquake was like.
O odanın içine girip, örneğin Richter ölçeğine göre 7 şiddetinde bir depremin nasıl bir şey olduğunu tecrübe edebiliyorsunuz.
You could feel it.
Depremi gerçek anlamda anlayabiliyorsunuz.
And you could see all of the displacement of objects all around you.
Çevrenizdeki nesnelerin nasıl hareket ettiğini görebiliyorsunuz.
And we all had an opportunity to go up and experience 7-point earthquakes on this wonderful earthquake simulator.
Ve bizim grubumuzda çıkıp bu olağanüstü deprem simülatöründe 7 şiddetindeki bir depremi tecrübe etme şansı bulmuştu.
And it was a way, of course, of teaching people what it's like to experience something in disaster and all of the kinds of things that happen with the movement of artifacts flying around.
Tabii bu, insanlara yaşanan afetin korkunçluğunu öğretebilmek için bir yol. Nesneler ve eşyalar uçuşurken başınıza gelebilecekleri anlamanız için bir yol.
And these are just some of the ways in which this movement has tried to advance the science of earthquake relief, for example, so that we understand what these phenomena are.
Bu örnek, Hizmet Hareketi'nin deprem bölgelerine yardım faaliyetlerini geliştirmek için yaptığı bir şey. Bu simülatör sayesinde depremin nasıl bir şey olduğunu anlıyoruz.
And so therefore, this, I think, is really one of the most engaging, one of the most important elements of the Hizmet movement.
Bu, Hizmet Hareketi'nin en etkileyici ve en önemli özelliklerinden biri diye düşünüyorum.
If something is too good to be true, perhaps it is indeed very good.
Bir şey gerçek olamayacak kadar güzelse belki de gerçekten çok güzeldir.
But the human mind has wonderful capacities for being suspicious, wonderful capacities for inventing conspiracy theories, wonderful capacities for believing that the intentionalities of other minds are being hidden, and that there has to be some kind of secret agenda behind an organization which looks like it is too good to be true.
Ama insan zihninin şüpheci olmak konusunda inanılmaz bir kapasitesi var. Komplo teorileri üretmek için harika bir kapasiteye sahip. Kendi aklımızdan başka akılların asıl amaçlarının gizlenmiş olduğuna, gerçek olamayacak kadar iyi görünen bir organizasyonun mutlaka bir yerlerde gizli bir ajandası olduğuna inanmak için harika bir kapasite.
And therefore, there is a tendency to see an organization which is what we call a front organization in English, for really other kinds of activities behind that are hidden and that have a different kind of intentionality behind it.
İşte bu yüzden bazı organizasyonları arkada yapılan asıl gizli faaliyetleri saklamak için, örtmek için kurulmuş paravan bir organizasyon olarak görmeye bir eğilim var. Yani başta bir organizasyon gerçek olamayacak kadar iyi görünebilir.
So to say that an organization is really too good to be true, and yet your familiarity as it increases with that organization finds no hidden script, finds no deception, finds no, well, at what point you finally sit back and say, you know what, Hizmet movement is really a good movement.
Ama yakınlığınız arttıkça herhangi gizli bir plan olmadığını, aldatma olmadığını görünce o noktada durup, biliyor musun, Hizmet hareketi gerçekten iyi bir hareket.
I think it is what it says it is.
Söyledikleri gibi insanlar, gerçekten iyi olduklarına inanabiliriz diyorsunuz.
<laughs> I think we can believe it for what it is. As for the internal workings of Hizmet, I'm not in a position to say.
Hizmet hareketinin içiyle ilgili konuşmak konusunda yeterli görmüyorum kendimi.
Perhaps in Istanbul they are having difficulty with organizing trips.
Belki İstanbul'da geziler organize ederken zorluklar yaşıyorlardır.
Perhaps they're having difficulty funding things.
Faaliyetleri fonlamakta zorluklar yaşıyorlardır ama ben bu konularda konuşabilecek herhangi bir yetkinliğe sahip değilim.
These are things that I can speak about without any authority whatsoever. All organizations have their internal difficulties, have their administrative difficulties, have their organizational difficulties.
Tüm kuruluşlarda benzer kurumsal ve yönetimsel iç problemler olabilir.
Fethullah Gülen, I believe, began the Hizmet movement with education largely in mind.
Bildiğim kadarıyla Fethullah Gülen bu hareketi başlatırken temelde aklında en çok eğitim vardı.
And it was his particular vision to develop schools and universities which concentrate on education with the modern world in mind and with
Modern dünya ve uluslararası ilişkileri ön planda tutan okullar ve üniversitelerde eğitim faaliyetleri yapmak en önemli hayallerinden biriydi.
Activities of Hizmet are showing the interconnections between people and promoting the interconnections and promoting the idea of caring for others, which I believe we need in order to continue to.
Hizmet hareketinin insani yardım faaliyetleri, insanların birbirleri arasındaki bağlantıların artmasını, insanların birbirlerinin iyiliğini önemsemesini teşvik ediyor. Ve bence ancak bu sayede bu gezegende birlikte yaşamaya devam edebiliriz.